Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz biliyor musunuz? Kadife tatlısı yiyoruz. Şimdi açacağım. Tabii ki de yanımda makasım var. Ee, şimdi açacağım.
Dışarı mı çıkmıştı? E ben güneşi içeride beşikte sallıyordum durmayınca buraya yeni geldim daha.
Ana! Açıyoruz. A, açı, açıkmış, açıldı.
Bakayım ona. Bak bakalım.
Ben pat diye bir yapıştırdım. Kadifenin yarısıydı. Şöyle. Aa, çıkamayacağım. Çıkmayacak. Çıkamayacak. Bunun normalde e, kaşığı var ama çıkamayacak. Bir dakika, ben hemen açıp geliyorum.
Öyle diyordu.
Ben şimdi çıkarttım.
Gözlerin kör olmasını da ona bağlıyordu. Ama ben dedim ona.
Bakın çok güzel.
Hatırlıyorum. Irsiye dedim. Atalarından gelen bir aktarım vardı. Ailesinde daha önce körlük yaşamış birileri vardı.
Şimdi yiyoruz. Bunu ben ilk defa yiyorum. Şöyle.
Ben yetişemedim.
Şöyle bir şey.
Ona güneşi yetiremedim.
Hmm.
Getiremezdin zaten. Çok geçti.
Bence tadı çok mükemmel.
Çok geç.
Mükemmel.
Hiçbir şey yükünün altında. Hep çocuklar mı kalır?
Abone, like atmayı unutmayın.
Bazen çocuklar, bazen büyükler.
Görüşürüz. Bay bay.